Türk Telekom İstanbul 24 saat BOOSTRACE şu an itibariyle başlıyor.
Burada bulunmamızı sağlayan tüm sponsorlarımıza, sizlere ve bu güzel mekanı açan Intercity'ye çok teşekkür ediyorum.
Well, when they first told me we'd be cycling in circles for 24 hours, I laughed and then I laughed some more. But here we are, amazing, once again, Boost race. And yeah, no, it's great, it's great. I mean, what sounds quite simple is actually remarkably hard.
İki takımla katıldık biz. 6 kişilik karma ekibimiz var. Hızlı başladı şu anda, bir de lider görünüyoruz kendi kategorimizde. Bakalım, heyecanla bekliyoruz sonunu.
Durumlar güzel. Pisti test etme şansımız oldu. Devam ediyoruz. Çok eğlenceli, çok güzel bir organizasyon. Cıvıl cıvıl, rengarenk, keyif almaya bakıyoruz. Birazcık da pedallıyoruz, performans göstermeye çalışıyoruz. Uzun bir gün olacak.
Ortam inanılmaz keyifli. Bu organizasyonda katılımcı bir birey olduğum için inanılmaz şanslı hissediyorum kendimi. İyi ki katılmışım. Atmosfer şahane.
I think well organized, amazing group, nice atmosphere. So I think it's a great event, and I hope in the future we do more. Okay, thanks a lot.
Herkesin yaşaması lazım. Sana öyle diyeyim yani. Süper bir organizasyon. Çok güvendiğim bir grup. İnanılmaz yani iyi insanlar. Başka türlü hani hep beraber bir arabaya gelme şansımız yok yani. Müthiş bir organizasyon. Herkese tavsiye ederim. Hem kampları hem yarışları.
Organizasyon her zamanki gibi çok güzel. Ekip güzel, katılımcılar güzel. Parkur zaten diyecek bir şey yok. Bisiklet sürmek için müthiş bir yer. Gece burada bu atmosferde olmak, ay ışığı altında bisiklet sürmek bence paha biçilemez bir şey. Her anlamda güzel bir organizasyon olmuş.
Çok iyi gidiyor, her şey yolunda. Hava da çok güzeldi. Gece olağanüstü güzel geçti. Çok zevkliydi. Dolunay da vardı. Mükemmeldi. Yani hakikaten hiç bitsin istemedim. Çok güzeldi yani.
But yeah, it is great. I mean, I'm a big F1 fan. I have been watching F1 since 1994, so it's very special to be here for me. I'm enjoying it immensely.
It was fun. It was fun, but I'm happy that it will be finished in 2 hours. Yeah. So no, it was nice, but really I have the envy to close the day.
Gelmeden önce yani çok güzel olacak diye düşünüyorduk. Geldik, düşündüğümüzün çok ötesinde harikaydı. Yani hem bu gece binişi, buradaki birçok sporcuyla aynı anda beraber olmak nefis bir organizasyon olmuş.